Yaramaz çocuklar hep bizde derler.
Sen burada, sen burada,
Bak seni kulağından tavana asarım. Hmm.
sen burada hedef kitleni giderek daralt.
Ya sen keyfine baksana yahu.
Şimdi ben bir izleyici olarak hedef kitlemde yoksun benim.
Benim hedef kitlemde de sen hiç yoksun ya. Sıfırın altında. Hadi devam et.
Ama bir şey diyeceğim. Ütopyamda varsın. Niye varsın biliyor musun?
Yok. Yok.
Böyle çaresiz bir insan olarak karşımda varsın.
Sen sen benim ütopyamda da yoksun. Şekil göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
Abidin amcam, Abidin amcan sana söyledi mi?
Ah.
Ee, seni şimdiye kadar neden yazmadığımızı?
Ya umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil ya.
Söyledi mi sana? Her şeyi söyledi diyordun ya.
Ya umurumda değil. Anlıyor musun? Sen hadi devam et. İşine gücüne bak. Muhasebeciliğine devam et sen hadi.
Serkan kaç para kazandın?
Sana ne? Hadi devam et.
Kaç para kazandın?
Devam et.
Hemen sattığın nihaleleri, peynir tabaklarını, anahtarlıklarını, rustik ajandanın kaydını biraz sonra hazırlayıp masaya koyuyorsun oraya.
Sen devam et. Devam et, devam et. Devam et.
Geliyorum, birazdan geliyorum.
Rızkımız kadar kazandık.
Bir, birazdan geliyorum.
Seni ilgilendirmez.
Ona göre
Tam bir yetersiz ya. Şuna bak. Allah'ını seversen.
geliyorum birazdan. Yazıp tek tek kaç T L sattığınızı yanına da böyle açın, tamam mı?
Hadi hadi. Biraz hava alır mısın? Biraz hava al da gel hadi ya. Biraz hava al gel ya.
İkinizinkini de böyle ataçla tutturun A dört kağıdına ikinizinkini.
Ya biraz hava al gel hadi. Teneffüs vakti gene bak.
Biraz sonra geliyorum bakmaya, kontrol edeceğim.
Saat kaç?
Kaçışınız yok.
on dokuz sıfır iki. yedi dakikan var, geç kalma.
Tamam. Buraya abla makarnaları koymuşsun. Basacağız.
He şey şey yesin.
Basacağız üzerine. Ee, bunları nasıl keseceğiz? Makas var mı?
Makas yok, pense var ya.
Tamam. Ben gördüm.
Kesebilir misin pense?
Hadi ya.
<laughs> Ben onu kesene kadar ellerim ağrıyor. Kızım kalk.